2021 tayfa, hepinize merhabalar tekrardan Mat Kafası kanalından. Şimdi bana göndermiş olduğunuz mesajlarla bu video çekmeyi gereğini duydum. Konumuz ne? Yorgunluk. Yani bu yorgunluk ne olabilir? Mevsimsel bir yorgunluğumuz var. Fiziksel bir yorgunluğumuz var. Mental olarak bir yorgunluğumuz var. Tabii ki mevsimsel yorgunluk nedir arkadaşlar? Mevsim geçişleri de ister istemez doğamız gereği birazcık daha kendimizi kötü hissederiz. Yani tabii çok enerjik hissetmeyiz. Bunun üstüne fiziksel olaraktan yorgunluklarımız eklendi bu dönemde. Nedir bunlar? Okullar açılıyor. Okullar açılırken evde boş zamanımızı geçirdiğimiz süreçlerin bizden çalınması söz konusu. Bazılarınız özel okula gidiyor. Bu çoktan beridir böyle devam eden bir süreç içerisindesiniz. İster istemez haftanın 5 veya 6 günü okula gidiyorsunuz ve bu okul sizi ister istemez geldisi gittisi orada dersi dinlemesi yoruyor. Yani yaz döneminde yapmış olduğunuz o yüksek oranlı evdeki kendi başınıza ders çalışmaları şu süreç içerisinde yapmanız mümkün değil. Ve tabii ki mental olarak da bu sizi ne yapıyor? Bir yorgunluğa itiyor. Yani karamsarlığa sürüklüyor. Nedir? Yani ben eskiden mesela yaz döneminde daha fazla soru çözüyordum. Hocam 400-500 tane günde soru çözüyordum. Şu anda o 400-500 soru bandına ulaşamıyorum. Öncelikle arkadaşlar, yani bu çok normal bir şey. Zaten zaman dilimi içerisinde baktığımız zaman olaya 400-500 tane soru çözmek çok reel gelmiyor. Çözüyorum diyen varsa da bence birazcık bu işte aldatıyordur, kendini aldatıyordur. Yani verimli bir 400-500 soru değildir o. Mental olarak başka neyimiz var? İster istemez sürecin başından beri belirsizliklerin oluşturduğu bir dönemin içerisindeyiz. Yani konular ne oranda ne şekilde karşımıza çıkacak ve nerelerden sorulacak, kazanımlar mı daraltılacak yoksa hangi konular sorulacak, sorulmayacak mı şeklinde halen de arkadaşların kafasında net olmayan, kimsenin de net bir şekilde bilmediği bir sürü durum var. Yani zaten korona sürecinin tekrarlama durumu var mı yok mu, o da kafamızda belirli bir durum. Tabii ki bunlar ister istemez insanı ciddi anlamda belirli karamsarlıklara itiyor. Öncelikle dediğim gibi bir, okullarınız başladı. Zamanınız, yani kendi başınıza ders çalışma zamanınız eskisi gibi olmayacak. Beni eskiden eleştiren arkadaşlar yaz dönemi hocam 6 tane blok 5 tane blok yapılır mı 1,5 saatten diye söylüyorlardı. Ben de diyordum ki bu ileride bu boş zamanlarınıza o kadar çok ihtiyacınız olacak ki yani arayacaksınız bunları. O yüzden o dönemlerde o kadar yüklenmemiz gerekiyordu. İster istemez şu anki durumumuzda bu kadar çalışmamız mümkün değil. Bunun için ne önerirsiniz hocam? Yani günlük eve gittiniz. Mesela sabahleyin çıktınız. Saat 7.30'da evden çıktınız. Akşam da 4.30'da eve dönüyorsanız ya da 5.30'da eve dönüyorsanız 4 saat ne 1 saat 15 dakikalık blok yapmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. Ve bu blokları kendi alanınızın derslerine göre de düzgün bir şekilde yaymanızı istiyorum. Matematik ve geometriyi lütfen burada es geçmeyiniz. En önemli kısımlar onlar oluşturuyor. Yani her gün en aşağı 4 bloğunuzun 2 bloğu bu derslerden olursa çok iyi olur. TYT, AYT ve geometri bloklarından. Yani 2 blok yapmıyorsanız matematik adına sıkıntı. Hocam ben 5 blok yapabilirim diyorsanız çok güzel olur. 5 tane 1 saat 15 dakikalık çalışma programı yapabilirim diyorsanız çok güzel olabilir. Yani bu size çok büyük anlamda avantaj sağlayacaktır. Ama 2 tanesini lütfen TYT, AYT, matematik ve geometri olaraktan paylaştıralım bu bloklara. Ve tabii ki ister istemez bazı arkadaşlarımız sosyal hayatlarından ve işte nedir onun adı? Hem dershanelerinden hem özel derslerinden hem de okul sürecini ve ders çalışmalarını birlikte götürmeye çalışıyorlar. Şimdi bunun için iki profili çizdim size ve bunlarla ilgili örnekler vermek istiyorum arkadaşlar. Ne olursunuz bunları dikkate alınız. Şimdi birinci profilimiz hem okula gidiyor, hem ders alıyor, hem de dershaneye gidiyor. Yani bunların yoğun bir şekilde olmuş olduğu durumlarda kendi başına ders çalışma durumu ne olur? Bence kendi başına ders çalışma durumu verimsiz olur. Yani bizim en çok bu süreçte ihtiyacımız olan şey sizin kendi başınıza dersin başında geçirdiğiniz süreç arkadaşlar. İkinci profilimiz çeşitli işlerle uğraşıyorlar. Atıyorum dans, atıyorum spor aktiviteleri, atıyorum müzik, atıyorum sanatsal şeyler ve bunların eskiden beri profesyonel bir şekilde uğraştıkları için kendilerine göre çok ciddi anlamda idmanları veya işte programları oluyor ve bunlara katılıyorlar. Haftada 4 gün gibi, 3 gün gibi. Maalesef arkadaşlar okul süreci devam ederken yani bunların haftada 4 gün gibi eskisi gibi sürmesi mümkün değil. Ya bunları bir revize edeceğiz, azaltacağız haftada 1 veya maksimum 2'ye, saatleri de azaltarak düşürmeniz gerekiyor tabii ki. Düşürmeniz gerekiyor ya da bu senelik birazcık bu işlere ara vermeniz gerekiyor. Yoksa bu karamsarlıkların içerisinden kurtulmanız mümkün değil. Üçüncü bir grup da var. Hocam ben eskiden 600 soru çözüyordum. Şimdi işte 200 soruyu geçemiyorum. Yani arkadaşım yani bu konu çok büyük bir sıkıntı değil. Yani günlük 200 soru trendini oturtturmuşsan ve bu çalışma programı içerisinde kendini dinç olarak hissederek ve verimli bir şekilde bunu yapabiliyorsan çok güzel bir şekilde devam ediyorsun anlamına geliyor. Yani günlük 200 soru az bir soru değil. Zaten yapmak isteyen arkadaşlar hesaplarını iyi yapsınlar. Günlük 200 sorudan kaç gün çözecekler, ona göre kaç tane kitap eder bunu da bir hesaplasınlar.
Bunun yanı sırasında arkadaşlar baktığımızda tabii ki ister istemez başından beri çalıştığımız için netler de birazcık böyle yükselmiyor. Bu dönemler yükselmeme trendinin olduğu dönemlerdir çünkü özellikle TYT adına daha yükselmez böyle ciddi anlamda. O süreç içerisinde bu da mental olaraktan bir karamsarlık yaratıyor arkadaşlar da. Bu dediğim gibi tekrar yine size özel bir şey değil. Ocak ayına kadar yükselmeyen netler benim için çok büyük problem ifade etmez ama Ocak ayından itibaren de yükselmiyorsa burada öğrencinin bir kendine dönüp bir şeyleri yanlış yaptığıyla ilgili sorması gerekiyor. Şimdi tabii ki bu bölünmelerin olmuş olduğu süreç içerisinde insanın kendini karamsar hissetmesi çok normal arkadaşlar. Bazen kendimizi o kadar sıkışmış, o kadar kara bulutların arasında hissederiz ki bu hissetmenin anlamlı olabilmesi için yılmadan çalışmaya devam etmeliyiz ve akıllı ve mantıklı programlar yapmalıyız arkadaşlar. Bu süreç içerisinde mesela bazı arkadaşlarım soruyor bana, işte hocam okul derslerine ben çalışmayacağım. Ya niye çalışmıyorsun? AYT konuları karşısına çıkacak demedi mi bakan? Evet çıkacak dedi. Ve bu AYT konularının okulda işlenirken hem okulda görüyorsun, oraya gidiyorsun. AYT konularıyla ilgili atıyorum matematik için konuşuyorum. Logaritma ve diziler. O yüzden koydurduk Ekim ayı programının içerisine. Yani logaritmalı dizileri de yapın ve en azından o konu da aradan çıkmış olsun. Mental olarak da birazcık rahatlarsınız zaten. Yani o konular çok böyle yer edecek konular da değil. Bir şeyler öğrenmek güzeldir ve sizi bu psikolojik süreçte ciddi anlamda rahatlatacaktır. Yani kendi programınızı uygulayacağız. Evet, kesinlikle uygulayacaksınız ama bazı yolda çıkan karşımıza olayları da onun içine ne yapmamız gerekiyor? Entegre etmemiz gerekiyor ki psikolojik olarak rahatlayalım. Evet, bu karamsarlık süreciyle ilgili olarak arkadaşlar biz bu sürecin üstüne gideceğiz. Çalışmalarımızı hız kesmeden sürdüreceğiz. Yani hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi gelen süreçte bile biz bir şeyler yapıyoruzdur arkadaşlar. Merak etmeyin. Yeter ki bu şeyler için, yani çalışma programları için birazcık çabalamanız, birazcık gayret etmeniz gerekiyor. Unutmayın ki başarı için belirli bir dönemin sıkıntısını yaşamayan arkadaşlar başarısızlığın bütün hayatları boyunca sıkıntısını yaşarlar. O yüzden başarı için lütfen şu dönemin çok önemli olduğunun farkına varın ve bu dönemin sıkıntısının lütfen yaşayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın arkadaşlar.